Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle muhteşem bir ıspanak kavurması yapacağız. Öncelikle bir baş soğanımı soydum, yıkadım. Yemeklik olarak doğramaya başlayacağız. Soğanları tencereye aldıktan sonra göz kararı yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Sonrasında tencerenin altını yakıp kavurmaya başlıyoruz. Soğanları iyice pembeleşinceye kadar kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlarım kavruldu, pembeleşti iyice. Yaklaşık bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Salçayı da kavurduktan sonra ıspanağımızı katacağız.
Salçayı da iyice karıştırdım, kavurdum. Benim 2 kilo ıspanağım vardı. Gördüğünüz gibi iyice yıkadım. Tertemiz oldu. Süzgece koydum, suyunu da süzdürdüm. Sonrasında bu ıspanağımı kavurduğum salçanın ve soğanın içine ekliyorum. Ispanağı koyduktan sonra yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Sonrasında yine 1 tatlı kaşığı kadar da karabiberim var. Onu da ekliyorum. Ispanak artık pişmeye hazır. Hiç karıştırmadan direkt kapağını kapatacağız. Çünkü ıspanak kendini bırakacaktır. Gördüğünüz gibi kapağı açtım. Ispanak iyice kendini bırakmış, azalmış. Sadece birkaç defa bu aşamada karıştırıyoruz. Sonra tekrar kavrulmaya bırakacağız. Ispanağımız artık hazır. Altını kapatıyorum. Çok fazla öldürmeye gerek yok. Diri kalsın. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle ıspanak kavurması yaptık. Dumanı da üzerinde mis gibi oldu. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.